Arkadaşlar selam. Sizlere bu videoda profillerle ilgili hazırlamış olduğum video eğitim seti hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi bir örnek açtım sizlere. Bu gibi tasarımları katı modelde profilleri tek tek çizerek montaj ortamında birleştirerek de yapabilirsiniz. Evet, ancak bu gerçekten de zahmetli bir yoldur. Profiller ile daha rahat çalışabilmeniz için mutlaka benim göstermiş olduğum yöntem ile çalışmalısınız ki hem istemiş olduğunuz tasarımları kolayca yapın, imalat resimlerini hem daha kolay hem de daha hızlı bir şekilde üretime verin. Benim öğretmiş olduğum yöntem ile çalışırsanız revizeleri de çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Sizlere ekranda da görmüş olduğunuz gibi kaynak kutu profilleri ile nasıl çalışılır onu anlatıyorum. Kaynak mantığını da anlatıyorum ki tasarımlarınızı o şekilde yapın. Sigma profiller ile tasarımı nasıl yapıyorsunuz, onun bağlantıları nasıl yapılıyor onu da gösteriyorum. Yani üretim bizden ne bekliyor tasarımcı olarak tüm bu bilgileri bu eğitim setinde sizlere aktarıyorum. Profiller eğitim seti iki saat kırk dakika sürmektedir. Eğitim videolarını izledikten sonra ise sizlere zorunlu ödevler veriyorum. Bu ödevlerinizi yaptıktan sonra da canlı eğitim ile benimle ders yapıyorsunuz. Bu derste merak ettiğiniz bir şey varsa bana sorabiliyorsunuz. Ben de sizlerin yapmış olduğum ödevleri kontrol ederek bu işi gerçekten de öğrenmiş misiniz onu kontrol ediyorum. Bir de SolidWorks'ün içerisinde sadece üç tane kutu profili vardır. Envai çeşit profilin olduğu bir kütüphane de veriyorum. Aklınıza gelebilecek bütün profilleri burada bulabileceksiniz. Hem Sigma hem de kutu profil hem de çelik yapı profillerinin olduğu bir kütüphane bu. Özel bir profiliniz varsa kütüphaneye nasıl ekliyorsunuz zaten onu da sizlere anlatıyorum. Bu eğitim süreci tam olarak nasıl işliyor diye merak ediyorsanız açıklama bölümüne link ekledim. Oradaki videoyu izleyebilirsiniz. İletişime geçmek için ise onun da bilgilerini aşağıya veriyorum. Şimdi sizlere bu eğitim setinde neler var? Her videodan şöyle beş altı saniyelik kesitler şeklinde bir sunum izletmek istiyorum. Sizlere iyi seyirler.
bin yüz seksen beş tane profilin çizimi var arkadaşlar burada. Çalışması çok keyifli. Yarım saatte çıkartacağınız bir projeyi beş dakikada nasıl teslim edersiniz onu göstereceğim. Benim buradaki ölçümün dışında aynı zamanda tabandan da aşağı taşmış. Profil konumlandırmayı öğrendik. Grup kurma mantığını öğrendik. Birbirinin içerisine geçen profiller varsa bunlar nasıl kesilir onu öğrendik.
Bu eğitimin sonunda bunların tasarımlarını çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Üretime imalat resimlerini verebileceksiniz. Kesim listelerini çok rahat bir şekilde hazırlayıp hatta montajını da kendiniz yapabiliyor hale geleceksiniz. Kaydırabiliyorsunuz. Yani diğerinde delik açtığınızda mecburen kaydırmak istediğinizde bir delik daha açmanız gerekiyor.
Şu aparat çok daha kullanışlı diyebilirim. Bu profilin uzunluğu arkadaşlar dört yüz kırk olması gerek. Ama biz bu şekilde bırakırsak eğer bunları trim yaparken, sizlere bu eğitim videosunda profiller ile nasıl çalışmalısınız onu göstereceğim. Nasıl çalışmamalısınız onu da göstereceğim. Görmüş olduğunuz tasarım imalata aslında uygundur. İmalatı yapılabilir ancak tasarım yönünden yanlış bir yön seçilmiştir. Evet, gözden bir şey kaçırmadıysam bu kadar. Bunu çok da yapmanıza gerek yok ama ben sadece ikisinin ortak yerden çıktığını gördüğüm için bu şekilde yaptım. Şöyle de olabilir. Bakın diyelim ki üç az önce buydu, tamam, ama ben gittim yanlışlıkla buna koydum. Hop hemen beş oluyor. O yüzden ondan da hiç korkmayın. Eksi beş yüz. Onayladım. Görüyor musunuz? Sadece tek bir rakamı değiştirerek şasemi istediğim boyuta getirdim.
Daha önce kaynak yapıldıysa ve bu şekilde bir parça imalat etmek istiyorsanız burada kaynak boşluğunu vermek zorundasınız. Bu ölçüden eksi on her zaman deyip onayladım. Evet, aynı şekilde yapar ama burada müdahale edebiliyorsunuz. Hangi aralıklarla ne kadar kaynak atasın diye. İşte yirmi milimetre kaynak yap, sonra merkezler arasında altmış milimetre boşluk bırak anlamına geliyor. Punta kaynağı dediği şey de bakın şu şekilde. Ancak burayı bilerek sizlere farklı açıda yaptım ki görün. Bir tarafı otuz derece kesilecek, diğer tarafı da altmış, tamam mı?